Merhaba arkadaşlar, yeni video ile tekrardan sizlerleyiz. Bunu bu videoda iki kere duyacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu etkinliği bir önceki gelen etkinliğe benzettik ve çok hatırlamadığımız için hatırladığımız kadarıyla hızlı bir şekilde araştırmadan anlattık. Ama sonradan birkaç şeyi yanlış söylediğimizi fark ettik. O yüzden bunu videonun başına ek olarak hemen hızlıca ekleyeceğiz. Yanlış yer söylediğimiz yerleri çok dikkate almayın arkadaşlar. Serhat, sendeyiz.
Ee, yanlış söylediğimiz yerlerden birisi şu. Bu takas diye bizim önceki etkinlikte takas yaptığımız malzemeleri takas ettiğimiz kısım bu etkinlikte takas değil. Direkt bir ürün istiyorsunuz ve size hiçbir karşılığı olmadan verip puan alıyorlar. Siz de birine bir şey gönderecekseniz onu direkt gönderip puan alıyorsunuz karşılığında ama puan çok kazançlı değil, onu bilin. En son elinizde bir şeyler kalırsa son gün onları yollayabilirsiniz. Ee, ama karşılığında bir şey almıyorsunuz. Bir takas durumu yok ya, bağışlıyorsunuz yani puan karşılığında.
Evet, bu arada etkinlik bittiğinde elinizde kalan kaynaklar da arkadaşlar, daha doğrusu yemekler, unlar, malzemeler de kaynağa dönüşüyor.
Malzemeler.
Yani çantanızda kalmasın hiçbir şey son gün.
Ee, ayrıca video sırasında şey diyeceğiz. Günlük bu acilleri bastığınız, e, ekstra puan için olan o kısımları anlatıyoruz. E, etkinliğin son günü acil yemek istenmiyor. E, onu da bilin. Ona göre son güne kalmadan acil istenen yemeklerin hepsini bitirmeye çalışın. E, başka bir şey söyle. Ha, bir de günlük iki bin beş yüz puan durumu. Ee, arkadaşlar bu günlük iki bin beş yüz puanı doldurmak da bayağı zor, bilginiz olsun. Ee, bunu da eğer doldurmak için istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Hani iki günü birleştirip tek bir günde basmaya çalışırsınız. Üç günü birleştirip tek bir günde basmaya çalışırsınız. Çalışırsınız. O hiç yatırmamanıza, sadece günlük ödüllerden almanıza veya yatırmanıza bağlı değişebilir, bilginiz olsun.
Yani biraz zor basılıyor yani arkadaşlar. Şimdi tekrardan videoya hoş geldiniz deyip girelim. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir etkinliğe yeniden sizlerleyiz. Çocukluk Anısı Festivali oyunda arkadaşlar. Eski oyuncular bilir. Önceden Patrick yemek yapıyorduk. Muhtemelen Aralık ya da Ocak ayında falan gelmişti bu etkinlik. Yanlış hatırlamıyorsam. O zaman da yine tarifler falan vardı. Acil yemekler vardı. Yemek pişiriyorduk. Birebir aynı etkinlik. Şimdi Serhat, Serhat arkadaşımız bizimle, onun hesabındayız. O detaylı bir şekilde bu etkinlikte yeni başlayan oyuncular için tavsiyelerde bulunacak. Neler yapmamız gerekecek detaylı bir şekilde en baştan anlatacak bize. Serhat, sendeyim.
Merhaba. Merhaba Çağrı.
Merhaba.
Ee, arkadaşlar ya etkinlik aslında çok basit. Sadece çok fazla sekmesi olduğu için insanların gözüne biraz karmaşık geliyor. Ee, en başta sadece şunu söyleyeceğim ilk başta. Bu etkinliğin kendi içinde yedi günlük ayrı bir etkinlik daha var. Burada sizin kaynaklarınızı vesaire, işte asker basmanızı, mitik kahraman parçalarınızı, esanslarınızı vesaire falan kullanmanızı istiyor. Eğer görünüme oynayacaksanız, ki şunu bilin, siz sadece buradan bu ödülleri alarak ve, e, buradaki işte en sonda şeyler var. Nerede, şuradan göstereyim. Buradaki kaynakları toplayarak bu görünümleri alamıyorsun.
Ee, çoğu kişi burada oyunda bu yemek parçalarını, kutularını veren, e, paketler var. Onları alarak bunlar, bunların üzerinden ilerleyecekler ve görünüm şeylerini yapacaklar. Bizim burada eğer, e, para yatıran bir oyuncu değilsek yapmamız gereken sadece günlük yemek yapma puanlarından buradaki iki bin beş yüzlük kutuyu doldurup mitik artı, e, esans taşlarını alıp sonra elimizde yemek parçası kaldıysa en son, son gün yapabildiğimiz yemekleri yapıp, e, burada kullanmak. Bunları nasıl kullanacağız? Her gün bu altı farklı tariften iki tanesini bizden acil olarak istiyor. Normalde her biri kırk kişisel kırk ittifak puanı verirken acil istediği yemek o güne özel elli elli veriyor. Her gün önce acil olanları yapacaksınız. Acil olanları yaptıktan sonra iki bin beş yüz puanı dolduramıyorsanız iki bin beş yüz puanı doldurmak için başka yemeklerden kullanabilirsiniz. Ama önceliğiniz her gün acil olanlar. Eğer iki bin beş yüzü doldurduysanız daha fazla o gün basmayın. Çünkü bir kere acil oldu diye bir daha gelmem, gelmeyecek diye bir şey de yok. Aynı yemek tekrardan da acil olarak gelebilir. Ee, evet, gelecek.
Gelecektir zaten ileriki günlerde.
Ee, yemek işi de şu şekilde oluyor. Mesela sallıyorum biz buradan, e, elmas kullandık, hızlandırma kullandık, kaynak topladık, hayvan yendik. Veya bu gösterdiğim yedi günlük etkinlikteki günlük ödülleri aldık. Ee, bu bize kutular veriyor. Bu kutularda bize farklı farklı yemek malzemeleri veriyor. Bu yemek malzemeleriyle tariflerdeki yemekleri yapıyoruz biz. Nasıl yapıyoruz? Mesela bu elmalı turtayı yapmamız için bizden şeker, elma, e, bir tane de yağ sanırım, tereyağı istiyor. Her yemeğin farklı farklı malzemesi var. Sallıyorum sizin, e, üçüncü gün mesela sizden yemek, e, şey isteyecek, peynirli pasta isteyecek. Ama sizin peyniriniz yok. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Gidiyorsunuz buradan ben peynir istiyorum diye on tane veya yirmi tane ne kadar lazımsa peynir istiyorsunuz. Karşılığında da ne, bundan sonraki sekmede onu gösteririz. Oyunun ilerleyen şey, e, şeylerinde biraz kullandıktan sonra. Karşılığında da mesela elli tane kremanız, artık bu kremaysa kremanız var. yirmi tane de siz ondan veriyorsunuz. İttifak içinde bu şekilde takaslar yapabiliyorsunuz. Ee, genel olarak puan kasma kısmı bu şekilde. Ee, istiyorsanız şeyi Çağrı'ya bırakayım. Ben oradaki ödülleri tam bilmiyorum. Etkinlik bitince birinci ittifakta olmak çok önemli. Ee, bir, orada ya, belli başlı ödüller veriyordu. Orayı Çağrı anlat.
Kesinlikle. Şöyle, ben de bu etkinlikte birinci ittifak hangisi olursa kesinlikle ona gideceğim. Geçen sefer geldiğinde arkadaşlar, şimdi birinci ittifakta olursanız açar mısın orayı tekrar? Aa, birinci ittifak arkadaşlar sihirli hayal diye bir şey açıyor. Alan açıyor. Bu alana tıklasana bir. Bu alanda arkadaşlar masa açıyorsunuz. Haritanın belli yerlerine masalar açılıyor. Sihirli masa en özel masa oluyor. altı tane masa açılıyor sihirli masa. Bayağı iyi ödüller veriyor. Çok net bir şekilde şundan şu kadar veriyor diyemeyeceğim ama ödülleri gayet güzeldi. on tane görkemli masa, yirmi dört tane klasik masa, basit masada otuz tane. Bir saat boyunca arkadaşlar, belki daha uzun bir süre, e, ya da herhalde bir, tam bir saat sürüyordu. Bir saat boyunca bu masalara sürekli asker yollayıp birer birer asker yollayıp ödülleri alıyorsunuz. Ve balina oyuncular ya da siz de paket alıp ekstra masa da açabiliyorsunuz. Ama gerçekten ödülleri çok çok iyi.
Birinci ittifakta özellikle o ana şey menünün şeyleri çok daha iyi. Masaları çok daha zengin. Şöyle ikinci şeye tıklarsam mesela burada sihirli masa üç tane. O yüzden iyi diyorum. Diğer ilk şeyde birinci olduğunuzdakinde sihirli masa altı idi. Daha sonra bire düşüyor mesela. Partiye genel bakışta da şey olarak görebilirsiniz zaten. Son sıralarda da bitirirseniz dört ile on arasında olursa da sihirli masa sadece bir tane geliyor. Yani kıyası buradan yapabilirsiniz. Ödüller bu şekilde. Burada sıralamaya girebileceğimiz bizim iki tane yarışabileceğimiz yer var. Ha, ödüller burada gözüküyormuş. Sihirli masada arkadaşlar yüzde iki ihtimalle şef tılsım malzeme sandığı, yüzde iki şef donanım sandığı, yüzde on ihtimalle genel mitik kahraman parçası, yüzde otuz ihtimalle iki tane iki bin elmas, yüzde yirmi altı el- ihtimalle esans taşı. Hepsini tek tek de saydırtma bana Serhat. Okuyorlar zaten.
Tabii, tabii. Yani genel olarak siz durup bakarsınız zaten.
Bak <laughs> aynen görmek isteyen arkadaşlar durdurur bakar zaten. Yarım saat niye okuttun bana hepsini?
Ya, ne bileyim okuyordun durdurmadım.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Devam et abi, geç bunu da göster, ondan sonra şey yapalım.
Eee, şunu da söyleyeyim.
Burada tamam, buradan nereden yemek ve sandık alabileceğiz?
Eee, as
Tekrar oraya gelsene. Çocukluk görevlerinde arkadaşlar sınır yok. Elmas harcayarak ama elmasları nerede harcayın? Zaten birkaç gün sonra Çarkıfelek gelecek. Çarkıfelek'te harcarsanız zaten sahip olduğunuz e, elli var mesela şu an. E, Elmasları kullandıkça burada sandık alacak. Daha sonra hızlandırma kullandıkça e, bir etkinlik varsa önünüzde kullanacağınız buz ateşi geliyor ya da şimdi bu etkinlikte de günlük etki görevler olacak. Orada da kullanırsanız hızlandırmaları kullanıp malzeme almış olacaksınız. Kaynak toplayacaksınız. Kaynak toplamanın sınırı var ama sadece kaynak toplayarak üç yüz tane sandık veya yemek parçası alabilirsiniz diyeyim. Hayvan yenerek de yedi yüz tane. Sıralamaya girmek için arkadaşlar bu yedi yüz, üç yüz ve diğerleri önemli. Bunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim size.
Iıı, şeyi sadece söyleyeceğim. Elmastan gelene çok güvenmeyin çünkü bin elmas başına bir tane geliyor.
Ha tamam.
Eee, ya ben ittifak görevi için basmıştım.
Evet.
Ona rağmen elli bin elmasa elli tane verdi. Hiç worth değil. Ona bilginiz olsun. Sırf burada veriyor diye çarkı abartmayın.
Yani zaten çarkıfelek çevirecekler ya zaten. Evet, yok zaten yok.
Ama çarkı abartmayın yani burada veriyor diye.
Evet evet zaten normal çarkı her zamanki çevirdiğinizi çevirip bırakın. Fazlasına gerek yok. Bu etkinlik için fazladan elmas kullanmaya gerek yok. Burada paket alma şeyleri falan var arkadaşlar. Paket almadan bahsetmişken B T K Games sponsorumuz, e, bu etkinliğe özel arkadaşlar. yüzde dört bir çocukluk anısı festivali özel, e, şeyi veriyor, kodu veriyor, kuponu veriyor bize. Sepette yüzde dört indirim var arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz yüzde iki indirim alıyorduk. Sadece bu etkinliğe özel bir hafta geçerli ve tek, tek kullanımlık olacak. Herkes bir kere kullanabilecek ve bir hafta sürecek. Black Ted, e, kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Büyük harflerle Black Ted yazarsanız sepette, sepete gittikten sonra yüzde dörtlük bir indirim kazanacaksınız. Ve unutmayın sadece bir hafta sürecek. Biz de birazdan zaten Serhat'la, e, tüm paketleri çekeceğiz. dört bin liralık pakete kadar hepsini çekeceğiz. Onu ilerleyen aşamalarda gösteririz size de. Buradaki ödüllere bakalım istersen.
Eee, şeyleri de söyleyeyim.
Doldurma ödüllerine.
otuz bin elmasa görünüm veriyor.
Bu çok tatlı değil mi Serhat?
Eee
Ne diyorsun?
Evet ya, bu, bu bayağı keyifli gerçekten. Benim de çok hoşuma gitti.
Kesinlikle. Benim şu ana kadar en beğendiğim intikal oldu. Vuruşu nasıl acaba, vuruş animasyonu? Ha böyle. İki tane Kung Fu Panda gibi yumruk atıyor.
Ha, böyle. A, o da çok <chuckles> Eee, şey de var, onu da göstereyim.
Yok tatlı.
Yine her zamanki yapbozdan da koymuşlar etkinliklerde. Bu kutulardan da yine malzeme çantası alacaksınız.
Ha, yanında görünüm jetonu da veriyormuş. Bak oradan da şey açabiliyoruz.
Evet, evet, görünüm jetonu vermesi de öne güzel çünkü çok zor birikiyor zaten bu, biliyorsun.
Evet. İntikal için iyi. Pardon şey için en azından. Şehir görünüm için intikali alıyor zaten arkadaşlar üç bine. Parti uzmanında ne var sol tarafta?
Parti uzmanı bu ge- demin gösterdiğim etkinlik.
Ha tamam. Şimdi buradaki görevlere ve günlük şeylere bakalım istersen.
Eee, yine aynı bu arada iki yüzlük ve dört yüzlük fiyatlı şeyler de var. Eee, paketler de var. Ateş kristali de veriyor iyi miktarda. Bunlar da alınabilir, bilgileri olsun.
Evet güzel veriyormuş bu arada. Ee, şeylere gelelim.
Eee, ayrıca şey de geldi.
Ne?
Eee, genel çerçeve paketi artı bu dört bine kadar gidiyor yine. Bu paketler de geldi.
Burada arkadaşlar ateş kristalini e, size biraz daha az verebilir. Ee, şey Serhat'ın evet eyaleti biraz dört yüzüncü eyaletlerde oynadığı için ona biraz daha yüksek veriyor.
Ya, eyaletin günüyle alakalı, evet.
Bilginiz olsun yani. Paketleri almadan önce gel- gösterelim.
E, daha gösterdiğim şey var.
Ee, sıralamaya girerken neler gerekiyor, ne basmalar gerekiyor. Onlara da bahsedelim. Mesela bu ilk yarışacağınız yer arkadaşlar. Sıralamaya gel istersen. Burada yaptığınız yemeğe göre arkadaşlar tamamen sıralamaya giriyorsunuz.
E, zaten şeyi burada veriyor.
Ödüller ilk ona girerseniz kalıcı bu şehri alıyorsunuz. Elmasları zaten gördüğünüz gibi hızlandırmalar. İttifak sıralamasında ise
İşte bu sihirli hayal dediğimiz.
ha, sihirli hayal falan ve elmas falan alıyorsunuz. Tamam. Bunu çok şey yapmaya gerek yok. Bunu sen zaten biraz önce söyledin. Günlük iki bin beş yüzü alıp bırakın son güne saklayın ki sizi geçmesinler dedin.
Evet, evet.
Güzel taktik. Ee, parti uzmanına gel istersen. Burada da klasik S V S şey gibi arkadaşlar ama ben bunun ödüllerini çok beğeniyorum. yüz tane mitik parça çok çok iyi. Ee, eğer şey evet.
Evet, sıralama ödüllerini gösterelim. Genel sıralama ödülü yüz mitik parça veriyor birinciye.
Ya bunu eğer buyur sen değil.
Eee, balinalar ye Sen söyle.
Söyle söyle.
Eee, ya balinalar burada her her zaman bu etkinlikte burayı çok buranın çok üzerine gitmeyebiliyorlar. Onu biraz kestirmeniz lazım. Çünkü dediğim gibi asıl görünüm, eee, sıralaması burası olmadığı için. Eğer baktınız buranın puanları çok yüksek gitmiyor, eee, bir belli bir stoğunuz varsa yüz mitik için, eee, yine burada da sıralama yapabilirsiniz. Ama yani ilk üçe ya da ikiye falan giremiyorsanız bence burada çok fazla kaynak harcamaya gerek yok. Birikiminizi daha iyi etkinliklere, daha çok ödül alabileceğiniz genel buz alanı tarzı, işte elli bin elmaslar aldığımız subay tarzı, o tarz etkinliklere saklarsanız sizin için daha iyi olur.
Kesinlikle.
Ha bir de buz alanıyla aynı anda şey oluyor ya, belki ikisini birden sıralamaya girebilirsiniz ama günler çakışmıyor arkadaşlar. Hani aynı aynı gün aynı etkinlik olmuyor yani aynı görev olmuyor.
Günler çakışmıyor.
O yüzden dikkatli şey yapın yani. Buradaki günleri göstermemize gerek yok herhalde.
<unintelligible> Şöyle, o zaman şöyle bir şey diyelim. E, bu etkinlik de oynanırken insanların bir kısmı buraya, e, kaynaklarını harcayacak. Günler çakışmadığı için buz alanına oynayacak arkadaşlar da biraz daha rahat edebilir.
Biraz daha rahatlamış olacak aynen. Ha, bu arada şey de yapalım mı ya Serhat? Gün gün görevlere bakalım. Belki bu videoyu üç ay dört ay sonra başka arkadaşlar izlerse en azından günlük görevleri niye göstermediniz demesinler.
Gösterelim. E, anahtar kullanmalar bu tarz özel etkinliklerde geliyor arkadaşlar.
Şu ya, aynen ya tek tek hızlı hızlı şey yapmamıza gerek yok. Saymamıza gerek yok. Onu söylediğin iyi oldu. Anahtar kullanmalar e, nerede ihtiyacımız oluyor diyorsunuz. Bu tarz özel etkinliklerde geliyor senin dediğin gibi. Sevgililer günü ya da bu tarz etkinliklerde. Günleri hızlı hızlı gösterelim. Arkadaşlar yavaşlatıp bakar zaten.
İkinci gün hayvan kesme.
Aynen.
Üçüncü gün yine işte parçalayıcı iksir.
Mesela arkadaşlar siz eğer birikim yapıyorsanız bu etkinliklerde full oynamayacaksanız birinci gün mesela gümüş anahtarları kullanıp tüm puanı alırsınız. iki yüz yetmiş dört bin puanı. Üçüncü günde altın anahtarları kullanırsınız. Hani her güne bölün kendinize.
Ya olayınız zaten her gün şu kutuları almanız lazım, onu söyleyeyim.
Aynen. iki yüz yetmiş dört bin puana ulaşmak yani mesela bugün.
Dördüncü günü göstereyim. Normal asker basma günü. Beşinci gün esans, elmas. Altıncı gün toplama günü. Bir de, e, işte bu çok şey değil. O ilerleyen eyaletlerde çok güç arttıramıyorsunuz bu araştırma, inşaat yoluyla vesaire. Çok aşırı puanlar vermiyor. Bunun üzerinize, üzerine çok gitmenizi önermiyorum. E, askerle güç elde edebilirsiniz ama dediğim gibi yani, e, çok fazla bir kazanç sağlamayacak size. Onu bilerek puan kasın. Burada da eğer sıralama yapacaksanız.
Peki beşinci gündeki elmas basma çarkıfeleğe denk geliyor değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Beşinci gün, bunun beşinci günü ne zamana denk geliyor ki şu an?
Tamam denk, denk geliyor.
Ee, denk geliyor galiba, evet, evet.
Evet evet.
Yani son gününde basa, e, Çarkıfelek'in son gününde basabilirsiniz ama, e, şeye denk geliyor mu? Buz alanının, e, çark çevirmede son gününde puan veriyor mu ki? Ona bakmanız lazım, öyle diyelim.
Yani tamam. altıya bakalım.
Ya. E, şef donanımı hızlandırma günü bu da.
Ha, altıya bakmıştık değil mi?
Altı, pardon. Aynen, altı şey kaynak toplama güç artı.
Tamam tamamdır.
O zaman daha göstereceğimiz bir şey yoksa ben bu etkinliğin paketlerini alayım.
Tamam tekrar bir parti başlangıcına dönelim. Orada atladığımız bir şey yoksa şöyle bakalım. Tamam yok gibi aynen. İstersen paketleri alıp başlayalım.
İlk şeyleri alacağım. Şu kartları alacağım.
Tamam. Bu arada arkadaşlar sitenin linkini B T K Games'in linkini de şey açıklamalara ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz siteye.
Burada da bir şey vardı.
Ödül al bari.
Ee, onları alırız, o top, o mesele değil de. <chuckles> Şimdi asıl önemli olanlar zaten bu paketler. Çerçeve zaten herkese öneriyoruz biliyorsunuz. Az çok yatırımınız varsa yüzde iki birlik savunması kalıcı, kullanmasanız bile aktif olduğu için biraz değerli.
Evet ve birikiyor arkadaşlar onlar. Bu arada bu şey tavsiyesi kesinlikle değildir. Paket alın, yükleme yakın, yapın tavsiyesi değildir. Sadece yatıran oyunculara tavsiye.
Kesinlikle. Ha, sekiz yüzlük pakette mitik parça vermeye başlıyor. Şeylerden sonra, çerçeve ve isimlik, isim görünümünden sonra. Sonra kahramanların sandığı. Hmm, altı yüz seksen sekiz verdi. Düşündüğümden daha az. kırk üç yanlış mı çarptık? Az-, azalıyor. Tam yirmi katını vermiyor. İlk paket kırk üç ver-, vermişti. Bunun da sekiz yüz altmış vermesi lazımdı. altı yüz seksen sekize düştü. Paketler ilerledikçe verdiği ateş kristalinin oranı azalıyor. Onu da bilsinler.
Ee, bu paketleri her gün çekebiliyor musun peki Serhat?
Ee, hayır. Her gün çekemiyorum. Ee, dört binde kaldı ya mesela.
Evet.
Üstüne dört binlik paketler devam ediyor. Ben bunu aldıktan sonra bir tane daha dört binlik paket görmeniz lazım.
Kalan bir yazıyor ama. Ha, kalan üç daha yenilendi.
Ha işte, aynen. üç tane de bu var. Ve bunu, artık buradan sonrasını almak çok mantıklı değil. Ee, buradan sonra aynen ateş kristal.
Ateş kristali de vermiyor sanki değil mi?
Buradan sonrası sadece görünüm için harcayacağınız para. Baktınız sıralamaya o puanınız yetmiyor ve görünüme oynuyorsunuz. Anca o senaryoda bunu almanız lazım. Zaten bu son üç dört binlik paketi son güne bırakmanız lazım. Eğer görünüme oynayacaksanız tabii ki. Ee, şeyi de gelen kutuları da açayım yavaştan. Şu şeyi de bir görelim ya. Ayının gidişini gelişini. <chuckles>
Olur olur görelim.
Ee, nerede görünümler?
Ben de kanala şey videosu atacağım. Mantarı alacağım, onun videosunu atacağım.
Bunu kuşanmayacağım. Bunu da kuşanmayacağım. İntikali kullanacağım şu an. Hazır şey de var. Paralı asker de var.
İntikali göstersene.
Ha, ona bakmadık.
<laughs> Ona bakacağız zaten, o yüzden saldırdık.
<laughs> Çok, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı geliyor bu arada. <chuckles> Çok iyi ya.
Bayağı iyi bu arada. Şöyle biraz dış tarafta bir yere atsana. Enerjim vardır zaten.
Bunu aynen boş, boşlukta bir yere atalım.
Rahat görebileceğimiz.
Şöyle şuraya yollayalım.
Yok bayağı iyi ya. Bunu bir şey diyeyim mi? Tüm balinalar alır bunu. Bırakmazlar yani sanmıyorum.
Çok iyi. <chuckles> Aşırı iyi gerçekten ya. Gidişe bak. Ya tam şey olmuş ya hani hakikaten ya şehir görünümü falan biraz tartışılır güzelliği ama çerçeve vesaire ama bu görünüm bu şey çok iyi olmuş. Aa bak onu göstermedik. Verdiği şehir görünümünü de gösterelim de. Arkadaşlar kendileri de bakar ama. Bu şehir görünümünü veriyor. Bu da kötü değil bu arada. Bu da güzel.
Bence de kötü değil. Tatlı güzel.
Evet evet.
Tamam ekleyeceğimiz bir şey yoksa uzatmayalım istersen.
Ee, şeyler geldi. Şeyleri göstermeyelim.
Ne geldi?
Kutuları açacağız.
Ha evet kutuları açalım. bin sekiz yüz tane kutu gelmiş.
Ya, aynen yemekler yapılacak vesaire.
Evet. Hatta günlük yemekleri falan da yapalım ya.
Tabii tabii ya iki bin beş yüzde bırakacağım zaten. Hepsini kullanmayacağım. Dediğim gibi her gün acil olanı kullanmam lazım ve son güne bırakmam lazım. İnsanlar bunu her gün o kadar yükseltmeyecekler. Son günde sıralama yapmaya çalışacaklar. Yemeği nasıl yaptığımızı da gösterelim. Ben demin şurada yapmadığım bir tanesinden göstereyim. Bunları da yaptığım için şey, o ilk baştaki şeyi görmüyorlar. Burada ortayı tutturmanız lazım tekte yapmak için. Yemeğin tarifini bir kere öğrendikten sonra bir daha istemiyor. Ee, ben şimdi şu yemeklerden buradan bir yirmi tane yapalım. Buradan da bir yirmi tane yapalım. Şimdi bu acil olanlar bunlar. Bunları burada kullanıyorum. sekiz yüz, sekiz yüz, bin verdi. He bak aynen acil ol-, acil olduğu için bin veriyor sekiz yüz yerine işte. Tekrardan bin. Şu an kaç eksik kaldı?
üç yüz eksik kaldı.
Benim elli elli altı tane daha yemek vermem lazım. Ee, hangisinin parçası daha bolsa ondan vereceğim. yüz otuz beş, yüz on bir, yüz dokuz. yüz otuz beş, yüz dokuz, yüz on iki. Ama çok yakınmış. İkisinde de yumurta istiyor ama hayır istemiyor.
Tamam üç üç yap.
üç üç yapacağız aynen. Tamam, günlük ödülü aldık arkadaşlar. Ben bugün daha fazla yemek basmayacağım buraya.
Evet birinci sırada mısın bu arada?
Hayır.
İttifak mı birinci sırada?
İttifak birinci sırada zaten de.
Evet.
Yani basanlar olmuş.
Hepsini kullanmışlardır muhtemelen ya.
E, iki bin beş yüz fazla.
dört bin sekiz yüz elli.
Acil dediğim gibi acil diye hepsini kullanmış olabilirler ama şeyi yanlış yapıyorlar. Ee, onu da söyleyeyim. Bu aynı yemekler tekrardan acil gelebiliyor. O zaman hepsini kullanıp verebilirsiniz. Sorun şu, ben bunların hepsini şu an yapabildiğim hepsini yapıp bitirirsem diğer buradaki parçalarım çok azalacak, malzemelerim. Ee, ve şeye dönüşecek bu sefer. Diğer yemeklerde bunlarda kullandığım için bir parça çok olacak, diğeri az olacak. Burada değiştirmeye uğraşacağım. Bakın kalmamış, değiştiriyor <laughs> mesela. Onu da gösterelim. Bu şekilde mesela ben de şu an, e, bundan hatta çok az olandan bir tanesini değiştireyim. Kremam bayağı fazlaymış. Peynirim de. Bundan yirmi tane verip elma alalım. Bakayım ama elma veren diğerlerinde var mı özellikle? Elma istediği bir tane. Hayır istemiyor. Elma almayalım. Elmayı sadece burada istiyor. Ortak olan hangisi? Çok gerekecek olan yumurta bunda var.
Şek- şeker iki tanesini de istiyor. Şe- ee, bakayım. Krema, krema, yumurta. En çok yumurta mı istiyor? Anladığım kadarıyla en çok yumurtayla şeker istiyor.
Evet, yumurta ve şey.
Yumurta, şeker ve krema. Aynen. En çok bu üçünü istiyor. O zaman benim ne kadar yumurtam var? yüz otuz iki. Krema yüz altmış iki. Şeker yüz otuz iki. Şunu tek istiyorsa bundan vereceğim. Bununla una bir bakacağım. Bu un ve limon. Bir de peynir. Buna da bakmak hesabı biraz zaman alıyor. İstiyorsanız buraya geçeyim Çağrı ya. Sonra ben onu kendim de yaparım.
Tam zaten takaslayacaksın. İstersen bir tane takasa koy, görelim orada.
Aynen onu göreyim. Peynir koyayım ya. Çok da mühim değil bu zaten. Her türlü hallederiz.
Ya sayısını da düşürebilirsin. yirmi koymak zorunda değilsin.
Aynen on tane koyayım. Yerine de yumurta isteyelim. Ya bu ne? Hayır. Ha bu istediğimmiş.
Evet sen.
Kendisine verirse.
Evet.
Kendisine verirse yumurta istiyorum. yirmi tane yumurta veren varsa. Şöyle koyayım.
Bugün bu arada günlük istenen malzeme sınırı varmış. Bak elliymiş. Biz yukarıda yirmisini koyduk.
Hı, evet evet. Burada da mesela istediği parçaya ben ne verirsem aynı miktarda onu alabiliyorum. Mesela bu gökkuşağı.
Bu arada malzeme gönderince de puan kasıyormuşuz. Bak yukarıda gördün mü? on on.
Hmm, evet onu bilmiyordum.
Bunu ben de bir hatırlamıyordum.
İyiymiş. O zaman günde elli elli tamamlayabiliyorsak tamamlamak lazım. Ödülleri alalım. sekizinci seviyeye kadar açmışım. O zaman daha gösterecek bir şey kalmadı Çağrı. Ne diyorsun?
Tamam. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Kesen dolu olsun. B T K Game'e de sağladığı indirimden dolayı teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.